Evet, herkese merhaba. Şimdi kurşun kalemini, istediğin boyaları, her şeyi hazırla. Çok kolay, çok basit bir bisiklet çizimi yapıyoruz. Hazırsan kağıdını hazırla. Yatay bir şekilde tutmanı tavsiye ediyorum. Venüs de yanımda çiziyor şu anda. Hazır mısın Venüs?
Evet.
<laughs> Güzel. Sayfanda istediğin renklerle çalış, içinden gelen renkleri kullan. Bisikletimin kaç tane tekeri var dostum?
2.
2 tane tekerim var. Bunlar hangi şekilde? Daire. Şimdi yavaş yavaş başlayacağım. Ön tarafta biraz yuvarlak elde etmeye çalışıyorum. Evet, güzel, fena değil. Aynı şekilde biraz daha arkada bir daire. Şöyle güzel. Birkaç tane daire yaptım. Birazcık renklendireceğim birazdan. Ve dairemin orta noktaları var. Şurada ve şurada. Orta noktalardan ne çıkıyor? Küçük noktalardan büyük daireye çizgiler olması gerekiyor, değil mi Veniko? Venüs.
Hı hı.
O yüzden hemen kendine istediğin başka bir kalem al lütfen. Evet. Ve yap bakalım çizgilerini.
İki tane büyük göz gibi.
<laughs> Evet. Aynı şekilde diğer tarafa da. Güzel. Şimdi bundan sonraki adımımda ne yapmam gerekiyor? İki tekerleğim var. Onları birleştirmem lazım bir yerde ve benim onun üzerine oturmam lazım ve onun üstüne tutunmam lazım. Ne kadar güzel bir tasarım. Bunu çizmeye çalışmak çok eğlenceli. Şimdi bu iki tane tekerleğin ortasına bir yuvarlak daha yapabilir misin? Bir yuvarlak daha yerleştir lütfen. Ve o yuvarlağın içerisine bir yuvarlak daha koy. Şahane. İki tane yuvarlak. Renklerini bol bol değiştir. Rengarenk bir bisikletin olsun lütfen. Ve şu noktadan bu ortadaki noktaya düz bir çizgi çekmeye çalış. Cetvel kullan veya kullanma. Nasıl canın istiyorsa. Bakıyorum. Şöyle şu noktadan başlayıp şuraya bir çizgi çizdim. Göründü mü çizgim? Çok mu görünmez bir çizgi çizdim acaba?
Evet, tekrar çiziyorum. Şu noktadan başladım. Şuradaki yuvarlağa kadar bir çizgi ekledim çocuklar. Ve sevgili büyükler, büyükler de çizsin lütfen. Gayet güzel bir şey bisiklet çizmek. Çizgimi yaptıktan sonra tam oraya ayaklarımı bisikletimi döndürmeye yarayan o sevgili ayaklarımın pedallara ayağımı koymam gerekiyor. Onun için tam olarak bir tane buradan bir çizgi ve oraya ayağımı koymak için küçük bir yerleştirme çizgisi ve bir tane de buradan bir çizgi çıkardım.
Da.
Oraya da
İki taraftan da böyle yapmıyor muyduk?
bir taneydi ama olsun Venüs, devam et, hiç problem değil. Venüs şöyle yapmış. Çok güzel oldu Venüs.
Ya hayır, bir kere daha yapsam lütfen.
Hatalar yapıyorsunuz çocuklar. Çok üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz. Resimde bazen yanlış çizgiler altta ona daha farklı bir hava katabiliyor. Lütfen bu şekilde devam et. Ne yap biliyor musun?
Bir kere daha lütfen.
Bir daha yapma şu anda. Sonra tekrar yaparsın. Ne yap biliyor musun?
Tamam.
Venüs şimdi şu çizgi ve şu çizginin ardından bir tane daha yapmış bu çizgiyi, tamam mı? Şu çizginin rengini değiştir Venüs'cüğüm. Daha koyulaştır. Bununla ikisi farklılaşsın. Bu arkada kalsın. Önemli değil.
Tamam.
Şimdi iki tane pedalımı da koydum. Şu birazcık daha küçük oldu sanki. Büyüteceğim. Güzel. Onu da büyüttüm. Şimdi yeniden farklı bir kalem al. Bu sefer artık bisikletimi oradan bağladım. Şimdi arka tekeri de bağlamam gerekiyor. Bu burada tek başına kaldı. Onu nasıl bağlayacağım? İşte Venüs'ün demin yanlış yaptığı çizgiyi doğru yere koyalım. Venüs sen de doğru yere koy. O değiştir dediğim çizginin rengiyle tam olarak nereden biliyor musun? Şuradan yukarıya bir çizgi çıkmam gerekiyor. Şöyle. Evet, şuradan yukarıya. Yeni bir çizgi çıktım. Şuradaki daireden şuraya doğru bir çizgi çıktım. Çünkü arka taraf burası. Buraya oturmak için de ne yapacağım? Oturma yerine ne deniyordu unuttum.
Oturma yerine sele sele.
Sele, sele. <laughs> Benim adımla başla. Sele.
Sevgi.
Sele için de buraya bir şekil yerleştiriyorum.
En sevdiğim kişinin ismi.
<laughs> Selemi yukarıya doğru gittim. İçini boyayacağım. İstediğin renklerle çalış lütfen.
Evet, gayet güzel oldu bence. Ama gene olmadı. Arka tekerlek,
Ne?
pardon, ön taraf hala henüz bağlanmadı değil mi? Ne yapmam gerekiyor? Yavaş yavaş buradan ve şuradan birer çizgi çıkmam lazım. Yani bir çizgiyi şuradan çıkıyorum ve onu da buna bağlamam lazım. Oradan da bir çizgiyi gene şu orta tekerlekten gel bakalım. Hop, evet, bisiklet şimdi her şey birbirine bağlanmaya başladı. Bu yapayalnız bir daireyken çizgilerimle bağlamaya başladım ön tarafa doğru. Tam olarak şu orta çizgiden bir çizgi çektim ve önüne de bir çizgi ekledim ki oraya ne koyacağım? Tutunmak için
Tutaç adını bilmiyorum.
tutaç, tutaç. <laughs> Tutaç yapacağım şimdi oraya. Olur bence, tutaç diyebiliriz. Ne renk olsun tutaçlarım?
Aynen. Bilmem.
Pembe.
Ben yeşil.
Pembe olmasın, her şey olsun.
Bir de her şey başka bir şey olsun.
<laughs> Şimdi bu tamam.
Ben yeşil yapmayacağım.
Bunun üzerine de bir tane daha çizgi koyacağım ve oradan bir yuvar, bir ve iki tane tuttuğum yerin varlığını hissettirmek için iki tane çizgi yerleştirdim. Pembeler çok pembe oldu. Onun üzerinden biraz daha morla geçeceğim. Evet, bunu birazcık daha önde yaptım. Bunu birazcık daha arkada koydum.
Şimdi de bunu yapmış bekle.
Çok güzel. Venüs dediğimi tabii ki yapmadı. Yeniden başladı. <laughs> Fakat
Bu sefer de diğer şey yanlış.
devam et Venüs'cüğüm. Tekrar yap. Çok güzel. Hata yap, hata yap. Lütfen bolca hata yap. Hata yap, hata yap. Düzelt, hata yap, düzelt. En iyi öğrenme şekli bu. Şimdi ne kaldı? Hala birbirine bağlanması gereken yerler var bu bisiklette.
Düzeltebilirim. Düzelteceğim.
Şimdi şununla şu noktaya sanırım bir çizgi eklemem gerekiyor. Bakalım. Evet, tam olarak şuradan şuraya. Evet, şuradan. Güzel. Bir çizgi de oradan indirdim.
Üstünü beyaz pastel boyayla boyayacağım.
<laughs> Selem'in o altından ortadaki yuvarlağa doğru bir çizgi indirdim. Sırada hangi çizgim kaldı?
Güzel.
Sanırsam bütün çizgileri yerleştirdim ama bir çizgi kaldı. Birisini iki kişiyi birbirine bağlamadım. Bisikletimin en önemli iki parçasının arasını Hangi renkle bağlasam? Turuncuyla bağlayacağım. Neresi kaldı?
Hoppa.
Söyler misin?
Düzelttim.
<laughs>
Bakalım neresi kaldı?
Sana sormadım.
Aa.
<laughs> Neresi kaldı? Söyle. Tahminin var mı? Bak. Seleyle tutaçlarıma doğru bir bağlantı kurmam lazım. Değil mi? O zaman ne yapacağım?
Kırmızı kalem.
Cetvelimi yere düşürmüştüm. Olsun. Ne yapacağım? Şuradan karşıya bir çizgi yaptım. Tatam, işte oldu. Bisikletin işte birbirine bağlandı. Çizgiler, daireler, yuvarlaklar, hepsinin toplamından bir bisiklet yarattım ya, muhteşem. Şimdi bu bisikletimi birazcık da renklendireceğim. Tekerleklerime
Anladım.
biraz daha renk katacağım. Çünkü çok eğlenceli tekerleklere her tarafa renklerle, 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 renkler yapmak. <laughs>
Bisiklet düzeltmek için çok uğraştım. Ama oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
Evet. İstedim ki tekerleklerim biraz daha ortaya çıksın. Bundan sonrasında biraz da şu dairelerime renkler vereceğim.
Peki, bakalım şimdi ne yapmalı?
Sen de istediğin gibi. Güzel. Yoğunluklu olarak turuncu bir bisiklet yaratmış bulunuyorum şu anda. Ve şu çizgimi, mesela şuradaki mavi çizgimi hiç beğenmedim en son baktığımda. Keşke şu çizgiyi biraz daha şöyle çizseydim.
Hmm.
O zaman ben de bir tane eklerim sonradan. Hiç problem değil. Bu arada bu çizgileri daha fazla da arttırabilirsin. Nasıl istersen. Renklerini de daha fazla yoğunlaştırabilirsin. İşte bir bisiklet çizdik.
Bir dakika, ben daha bitirmedim.
Harika. Venüs de tamamlasın ve videomuzu, ama Venüs çabuk ol, videomuzu sonlandıralım.
Tamam.
Uzun bir video olmasını istemiyorum. Evet, Venüs de göster bakalım Venüs resmini.
Hop. Bir dakika. Tamam, son bir şey kaldı. Hemen yapıyorum. Şimdi gösterebilirim.
Haydi bakalım. Bisikletlerimizle sizi uğurluyoruz. Resimlerinizi yaptığınızda Sen Terapi hesabından bizimle paylaşın. Wow, şahane. Eline sağlık. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Evet, hemen durduralım videomuzu. Hoşça kalın.